İmtihan nasıl geçti?
Sorma ya, hoca bırakacak beni.
Songül Hanım, bakar mısınız? Ben komiser Yasin. Tanımadınız galiba.
Tanıdım. Ne oldu?
O gün hemen kaçtınız. E, olayla ilgili konuşamadık. Şimdi karakola gitmemiz gerek. İfadenizi alacağım.
Ciddi misiniz?
Çok ciddiyim.
Komiser bey, siz de oradaydınız, gördünüz. Ben eyleme gelmedim ki, sadece oradan geçiyorduk.
Yazılı ifadenizde yenileyim bunları.
Tamam. Ama siz de şahitsiniz.
Şimdi ben görev anında olay tam olarak nasıl cereyan etti tam fark edemedim.
Ama siz biliyorsunuz değil mi? Ben masumum. Niye geldik buraya? Karakola gitmeyecek miyiz?
Tam öğle vakti oldu şimdi. Burada bir çay içelim, sonra geçeriz karakola. Ee, ne yapmayı düşünüyorsun okul bitince?
Fakülteye gideceğim. Öğretmen olacağım.
Ne güzel. Ne aydınlık bir ailem var. Baban ne işle iştigal ediyor?
Babamın kahvesi var.
Öyle mi? Nerede?
Bizim mahallede, yani Vezneciler'de. Siz nerede oturuyorsunuz? Yani ailenizle mi?
Yok. Bekar evim var. Cihangir'de.
Kalksak mı acaba?
Niye? Ne güzel sohbet ediyorduk.
Siz beni kandırdınız galiba. İfade falan almayacaksınız.
Ben kanaat getirdim. Sizin olayla bir münasebetiniz yok. Maksadım sizi üzmek değildi.
Yo, üzülmedim. Çay için teşekkürler.
Yarın birlikte sinemaya gitsek? Ne dersiniz? Yarın on ikide Emek Sineması'nda bekleyeceğim.